Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlere elektrik devresini göstereceğim. Bu bir elektrik devresi. Düzeneğimiz bir adet pil kutusu, 2 adet pil, 4 adet kablo, bir anahtar, duy ve lambadan oluşuyor. Şimdi pillerimizi yerleştiriyoruz ilk önce. Ben şunu önceden yerleştirmiştim. Yerleştiriyoruz pilimizi. Arkadaşlar kusura bakmayın, benim küçük satılan ürünün kalitesizliğinden dolayı. Şöyle takıyoruz pili. Şu duyu getiriyoruz. Şimdi pillerimizi taktık. Kabloları da bağladığımızdan emin olduktan sonra şuradaki butona basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi ışığımız yanıyor. Yani lambamız. Lambamız yanıyor. Bakın. Gördüğünüz gibi böyle bir düzenek. Çok güzel. Fen bilimleri dersinizde de bunu öğretmeninize göstermek için yapabilirsiniz. 4 adet kablo. Dediğim gibi 1 adet pil yatağı, 1 adet pil yatağı, 2 adet pil, 4 adet kablo, bir anahtar, duy ve lamba. Duy ne derseniz şu. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.